Arkadaşlar şu an kutu açılısı yapacağız. Bütün dokuz abonelerim için paylaşıyorum. Aysima bir verir misin?
Abi dur, abi dur.
Açmayacağım. Size li- linkini veriyorum.
Bin.
Dur ben açayım.
Bim'den dur dur Aysma, açmayacağım. Ver göstereyim.
Jos Buffon.
Şöyle bir şey.
Bir şey değil. Hava fişek.
Hayır ben açayım.
Şimdi aç açmaya gidiyoruz.
Ben açayım.
Bu kısa bir video sürecek. Bakalım içinden dandik şey mi çıkacak, güzel şey mi? O kadar para verdik. O kadar para verdiklerim de yirmi T L. <laughs>
Hı, yirmi yedi T L.
yirmi yedi mi?
Yusuf bir bardak su getir babacığım.
Ver açayım.
Dur ben açayım.
Ver ver.
Birazcık aç, ondan sonra ben açayım.
Tut şunu.
Ben çekeyim.
Tut öyle. Bütün gücümüzü uyguladım ama açılmadı.
Ben çekiyorum da.
Aa bakın.
Al. Şunu tut.
Aa.
İçinden sakız da çıktı. Sakız çıktı. Ve sakız.
Nami kemallendik.
Sakız da çıktı. Hı.
Bakın. Nami kemallendik valla.
Ayşe.
Hı.
Ekran biraz pis olabilir, kusuraya bakmayın ya.
Puzzle'ımızı yapacağız.
Telefonum da zaten modeli düşük.
Puzzle'ımızı yapacağız.
Şöyle bir tane dövme var. Acaba koluma taksam mı?
Abi dövmesi benim olsun mu?
Bakın.
Abi.
Benim.
Hayır.
Şöyle temizleyeyim ekranı.
Benim. Bana aldınız ama.
Şimdi bakayım.
Benim. Benim.
Ana bu bunlar bunu Prensi'den almış.
Ben sen sıkıntısını.
Şimdi video sonlandı.
Abi sıkıntı.
Zaten Nami kemallendik dedik. Hadi bay bay.